Merhabalar arkadaşlarım, hoş geldiniz. Güncel bilgiler ve genel kültüre ait güzel bir çalışma derledik değerli arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz adı güncel bilgiler <laughs> ama yani güncel bilgiler çıkmıyor arkadaşlar son birkaç sınavdır. Bir tane falan içine güncel koyuyorlar. Diğerleri genel kültür ağırlıklı ya da geçmiş tarihlerde, yani bir hayli 40, 50 yıl, 100 yıllık geriden gelen gelişmeler. Biz de bu videoda daha çok genel kültür ağırlıklı gideceğiz değerli arkadaşlarım. Bir sonraki videomuz daha olacak. Orada daha çok güncel bilgileri işleriz. Burada amacımız hem genel kültürümüzü artırmak hem de sınava daha sağlam hazırlanmak. İnşallah tutar değerli arkadaşlar. Biliyorsunuz dipsiz bir kuyudur. Şansımıza biz emek veriyoruz. Sizler emek veriyorsunuz. Tek hedefimize yakalamak ve netlerinizi artırmak. Bu arada geçmeden bir şey daha paylaşmak isterim. Açıklamalar bölümüne önceki bütün güncellerin arkadaşlar oynatma listesini atacağım. Bir de sağlam birkaç tane genel tekrar, tarihten genel tekrar videolarımız var. Onların da linklerini açıklama bölümünden paylaşacağım. Ve hemen son bir şey daha söylüyorum. Özür diliyorum uzattım ama arkadaşlar bazı dostlarımız yazıyor. Hocam çok hızlı. Hızlı diyenler videonun sağ üst köşesindeki 3 noktaya basıp hızını düşürebilir. Ya da hocam yavaş diyorlar. Şimdi yavaş diyenler de yine aynı 3 noktayı tıklayıp hızlandırabilir. Arkadaşlar hızı ve yavaşlatmayı siz oradaki 3 nokta üzerinden çok rahat yapabilirsiniz değerli arkadaşlarım. Ya bunu da artık büyütmesek daha iyi olur arkadaşlar. Hocam hızlı, hocam yavaş. Ya bunu siz kendiniz 3 noktaya basarak ayarlayabilirsiniz. Değerli arkadaşlarım, Bismillah diyor ve başlıyorum. Mustafa Kemal Atatürk'ün naaşı hangi yıl Anıtkabir'e nakledilmiştir? Değerli arkadaşlarım bu arada zaten dün itibariyle 19 Kasım'da, 10 Kasım'da. 10 Kasım'da 1938'de biliyorsunuz Atatürk'ümüz vefat etti. Ve arkadaşlar tabi o zaman Anıtkabir yok. Ankara Etnografya Müzesi'ne naaşı geçici olarak oraya alındı. Ve 1953'te Adnan Menderes hükümetleri Demokrat Parti döneminde Anıtkabir'e nakledilmiştir. Saraybosna'daki soykırımı anlatan, mezarları bulmaya yarayan nesne ya da hayvan arkadaşlar mavi kelebekler. Şimdi bu kelebekler o toplu mezarların üstünde geziyormuş değerli arkadaşlar. Bir gazeteci o zaman tesadüfen bunu fark etmiş. O gün bugündür arkadaşlarım o mavi kelebekler sayesinde o masum insanların toplu mezarları da bulunuyor. Avni mahlasını kullanan padişahımız kimdir? Fatih'tir. Ben hemen şuraya bir şey ekleyeceğim arkadaşlar. Muhibbi, Meftuni arkadaşlar. Muhibbi, Meftuni ve Aczi mahlasını kullanan da Kanuni Sultan Süleyman'dır. Atatürk ilkeleri hangi yıl anayasaya eklendi? Bu anayasa sorularımızda bile defalarca geldi. 1937'de Atatürk'ün 6 ilkesi anayasamıza eklenmiştir. Atatürk'ün benim gazetemdir dediği gazete hangisidir? İrade-i Milliye değerli arkadaşlarım.
Nerede çıkmıştı? Sivas Kongresi'nde çıkmıştı. Temsil heyeti merkezini Ankara'ya taşıyınca irade-i milliyede hakimiyeti milliye dönüşmüştü. Çöl Kaplanı ünvanı kime aittir değerli arkadaşlarım? Evet, olağanüstü fedakarlık gösteren Fahrettin Paşa'mıza aittir Çöl Kaplanı ünvanı. Mücerrebname adlı eser kimin arkadaşlarım? Bu eserle tanınan bilim insanı kim? Ta Fatih Sultan Mehmet Hanlar döneminde yaşamış olan Sabuncuoğlu Şerafettin Mücerrebname adlı eseriyle tanınıyor. 2020 Avrupa Birliği dönem başkanları kimlerdir? Kimlerdir arkadaşlar? Hırvatistan'dır, Almanya'dır. Şu an 2020'nin ikinci yarısında olduğumuza göre dönem başkanlığını Almanya yürütüyor. 2021 Avrupa Birliği dönem başkanları kimlerdir? Kimler olacak daha doğrusu? Portekiz ve Slovenya değerli arkadaşlar. Safranbolu evleri. Şimdi biliyorsunuz değerli arkadaşlarım, Türkiye'mizin birçok yerinde böyle tarihi nitelikte semtler ve evler var. Safranbolu evleri nerededir? Karabük'tedir. Mesela İskilip evleri var arkadaşlar ya da İskilipli evleri de derler. O nerede mesela arkadaşlarım? Çorum dolaylarında. Truva Antik Kenti nerededir? Çanakkale'de değerli arkadaşlar. Ki çıkabilir biliyorsunuz, bununla ilgili Çanakkale'mizde bir tahta at yaptılar. Bir Hollywood filminde kullanıldı arkadaşlar. Cumalı Kızık Sit alanı nerededir? Bursa'mızda. Hevsel Bahçeleri nerededir arkadaşlar? Diyarbakır'ımızda. Ani Harabeleri nerededir? Kars arkadaşlarım, ki Ani Harabeleri biliyorsunuz Sultan Alparslan döneminde fethediliyor ve Halife de Sultan Alparslan'a Ebul Fetih ünvanını veriyor. Şöyle ekranda tam oturtalım. Evet, Göbekli Tepe neydi buranın ünvanı? Tarihin sıfır noktasıydı değerli arkadaşlar. Nerede? Şanlıurfa'da ve 2018'de UNESCO listesine dahil edilmiştir. Tarihin sıfır noktası olan Urfa Göbekli Tepe. Şimdi dostlar, UNESCO dedik. UNESCO üzerinden ilerleyelim. 2020'de UNESCO Kültürel Miras Listesi'ne eklenenler. Değerli arkadaşlarım, 5 tane eser aynı anda eklendi. Bunlardan bir tanesi tarihi liman şehri İzmir'de, Koramaz Vadisi Kayseri'de, Zerzevan Kalesi ve Mitrahum Diyarbakır'da, Karatepe Aslantaş alanı Osmaniye'de, Beypazarı tarihi kent ise Ankara'da. Tarihi liman, Koramaz, Zerzevan, Karatepe ve Beypazarı ne zaman UNESCO listesine eklendi arkadaşlar? 2020. Bu arada 2020'de karma miras kategorisinde arkadaşlar, karma dediği de doğa ve kültürel, Kekova Antalya'da arkadaşlar 2020'de eklenmiş oldu.
Evet, 4 numaralı sayfamızdan devam edelim. Dağlık Karabağ sorunu hangi iki ülke arasında? Ermenistan, Azerbaycan. Daha önce çıktı. Yani tarih sorularında da falan geldi. ÖSYM'nin farklı sınavlarında da çıktı. Benzeri de var. Biliyorsunuz Hindistan'la Pakistan arasında Keşmir sorunu var. Benzerlik taşıyor. 2020 Nobel Barış Ödülü arkadaşlar kime verildi? Kişiden ziyade bir kuruma verildi. Birleşmiş Milletler Gıda ve Kalkınma Programı'na verildi değerli arkadaşlar. Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ile Milli Park ilan edilen Cilo ve Sat Dağları hangi şehrimizdedir? Elbette ki Hakkari'de. Elbette ki Hakkari'de. Dünya Bankası Başkanı David Malpass değerli arkadaşlarım. IMF Genel Sekreteri Kristalina Georgieva. Bu arada değerli arkadaşlarım şöyle göstereyim. DB diyeyim, Türkçe kısaltmasını yazayım. Dünya Bankası ve IMF. Bu iki kör olasıca kurumun merkezi neresidir arkadaşlar? Washington'dur. Şöyle karıştırmayın. Birleşmiş Milletler'in genel merkezi neresidir? New York'tur. Ama Dünya Bankası ile IMF'nin genel merkezi Washington'dadır. Dünya Bankası Başkanı David, IMF Genel Sekreteri Kristalina. Tamam mı arkadaşlar? Yazılışlar ufak ufak farklılık gösterebilir. Kudüs şairi kim? Bayrak şairi soruldu. Kudüs şairi de sorulabilir. Nuri Pakdil değerli arkadaşlar. Dünyanın en yüksek dağı Everest Dağı. Şimdi bu Everest'tir ama bazı sayfalarda önüme şu geldi. Efendim deniz altındaki yükseltisini hesaplarsanız Everest değil falan bir şeyler çıktı ama değerli arkadaşlar coğrafyada genel itibariyle Everest Dağı dünyanın zaten en yüksek dağı kabul ediliyor. Ha nerede? Çin ülkesi ile Nepal ülkesinin sınırları arasındadır değerli arkadaşlar. Geçmiş yıllarda daha önce KPSS'de çıktı. Şuradaki bir ifadeyi ÖSYM yanlış verdiği için soru iptal edilmişti diye hatırlıyorum geçmiş zaman. Dünyanın en derin gölü nerede arkadaşlar? Baykal Gölü Sibirya'da değerli arkadaşlarım ve bir sayfamız daha var. Ona da birlikte bakalım, ekrana oturtalım. Evet. Bu sayfada dolu KPSS sorusu var. Yani çıktı arkadaşlar, bunlar defalarca çıktı. Tekrardan neden gelmesin? Kanunların Ruhu adlı eser kimindir değerli arkadaşlar? Montesquieu. Burada Milli Eğitim'deki yazılmış haliyle arkadaşlar Montesquieu diye yazdık. Kanunların Ruhu adlı eserinde kuvvetler ayrılığı fikrini savunmuştur. Toplum Sözleşmesi adlı eser kimindir? Jean-Jacques Rousseau'nudur arkadaşlar. Biliyorsunuz bu ikisi Fransız aydınlar. Büyük Doğu dergisini çıkartan kişi kimdir? Necip Fazıl Kısakürek, kendisini Üstad adıyla anarlar değerli arkadaşlar. Yaş 35 şiiri kimindir? Yine çok kıymetli bir insan Cahit Sıtkı Tarancı değerli arkadaşlarım ki birçok kişinin ezbere bildiği şiirlerdendir.
Yassıada'nın yeni adı bu çıkar arkadaşlar. Bakın bu çıkar demedi demeyin. Demokrasi ve Özgürlükler Adası. 27 Mayıs arkadaşlar 1960 darbesinde Adnan Menderes, Hasan Polatkan, Fatin Rüştü Zorlu Yassıada'da yargılandılar. İmralı'da idam ettirildiler. 27 Mayıs 2020'de adanın adı Demokrasi ve Özgürlük Adası olarak değişti ve restorasyon da geçirmişti. Kuvayi Milliye Destanı kimindir diye soru çıkarsa arkadaşlar Nazım Hikmet'indir, yine bir değerli insanımız. Türkiye'de en son referandum tarihi ne zaman? 2017. Nüfus miktarı en az olan şehir hangisidir arkadaşlar? Elbette ki Tunceli şehrimizdir. Peki. Yeni çalışmalarda, yeni videolarda görüşürüz. Dediğim gibi hızlı geldiyse 3 noktadan bas, yavaşlat hocam. Yavaş geldiyse 3 noktadan bas, hızlandır değerli hocam. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.